Herkese yeni videodan selamlar. Bugün Cuma ve sıradaki marketimiz BİM Market. BİM'e gelen kırtasiye ürünlerini çekmemi çok istediniz. Fiyatlarını da önden göstererek çekmeye çalıştım. Hadi gelin beraber ürünleri inceleyelim. Kalem kutularla başladık. Bakın birbirinden güzel tatlı kalem kutular var. Aynı zamanda kalemlikleri de çektim. Sert kapaklı, yumuşak kapaklı olmak üzere farklı çeşitlerde kalem kutular vardı. Çok eğlenceli kalemler gelmişti. Birbirinden tatlı, hem kalem tıraş hem de içinde silgi olan bu figürlü şeyleri çok sevdim. Özellikle kedili benim favorim. Sizin favoriniz hangisi oldu? Bu kalem tıraşlar tüm marketlere gelmişti. Onları da sizler için çektim. Peluş olan kalem kutuların fiyatları bana biraz fazla geldi. Stickerlar 39 TL'ydi. Bunlar makul fiyatlı. Bu yapışkanlı not defterleri de çok hoştu. Kapakları yumuşaktı. İçerisinde de yapışkanlı kağıtlar mevcuttu. Kalem kutulardan favorim bu en son gösterdiğim ayıcıklı oldu. Bu şeffaf dosyalar sene içerisinde çok ihtiyaç olduğu için mutlaka edinmeye çalışın arkadaşlar. Kalemler de birbirinden güzeldi. Her zamanki gibi iki farklı marka vardı. Studi daha uygun fiyatlıydı. Play-Doh da vardı arkadaşlar. Studi'nin bu şeffaf simli kalemleri çok güzeldi. Mutlaka alın. Yine ilkokula başlayacak arkadaşlarımız için ürünler de gelmişti. Kromili açacaklar da çok tatlıydı.
Bu kalem seti de benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çok güzel görünüyordu. Yine klasik açacaklar rengarenk gelmişti. Versatil kalemler de çok güzeldi. Özellikle 07, 05 tüm boyları mevcuttu. Ben çok beğendim ve bir tane edindim. Siz de mutlaka bakın arkadaşlar. Böyle tatlı silgiler, yazdığınız yazıları düzeltmek için çok güzel ürünler vardı. Bu da kalem açacağı. Deniz kızı şeklindeki tükenmez kalemler de çok güzel parlıyordu. Bunlar da yavrulu kalem. Kullanmayı seviyorsanız bakabilirsiniz arkadaşlar. Beslenme çantalarını gösteriyorum. Çeşit çeşit defter vardı. Defterleri en sona sakladım. En son bölümde defterleri inceleyebilirsiniz. Bu şeffaf dosyalar geçen sene de gelmişti. Birbirinden farklı figürlü okul etiketleri ve stickerlar vardı. Yine şeffaf dosyalara sene içinde çok ihtiyaç duyuluyor. Mutlaka edinmeye çalışın arkadaşlar. Ataşlar bu sene çok hoşuma gitti. Mutlaka bir göz atın. Klasik ataşlar da vardı. Bakın onları da çektim sizin için. Bu simli kalem kutu da çok tatlı ama bunlar hemen zarar görebiliyor. Ona göre düşünüp alın. Çıt çıtlı dosyaların şekilleri, renkleri, desenleri o kadar tatlıydı ki içim açıldı. Klasik kurşun kalemler, ihtiyaçlarınız kırmızı kalemler, uçlu kalemler, uçlar, bunlar zaten vardı. Onları çok fazla ayrıntılı çekmedim. Bakın kırmızı kalem, tüm kalem çeşitleri mevcuttu. Tükenmez kalemlerin fiyatları bence piyasaya göre çok uygundu. Hemen aldım. Yine bu senenin modası olan Kuromi her yerdeydi. Kalemlerde, silgilerde hep bu baskı vardı. Şeffaf dosyaların üstünde dahi Kuromi baskıları mevcuttu.
Yapışkanlı not kağıtları da birbirinden sevimli figürlere sahipti. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Fosforlu kalemlerde de bu sene çok fazla çeşit vardı. Birbirinden güzel ve iç açıcı modeller vardı. Stickerlar 39 TL idi. Böyle not kağıtları vardı. Onlar da 20 TL idi arkadaşlar. Sade kalem kutu isteyenler için de böyle bir model vardı. Play-Doh ürünleri de vardı dediğim gibi. İstediğiniz markayı seçip alabilirsiniz. Studi markasının böyle kurşun kalemlerinize takabileceğiniz, kaleminizi eğlenceli hale getirecek başlıkları vardı. Ataşlara bayıldım arkadaşlar. Şunların tatlılığına bakın. Makaslar bile çok şirindi. Pergel setleri, yapışkanlar. Bakın sizler için onları da gösteriyorum. Bu klipsler de bence çok şirin. Çantalarda da bol çeşit vardı. Biraz önce ekranı durdurup fiyat bilgisine bakabilirsiniz. Bol bol çeşitler mevcuttu. Küçük sınıflar için rengarenk olanlar, daha büyük sınıflar için düz renkler de mevcuttu. Beslenme çantaları da gelmişti. Yine Kuromi her yerde gördüğünüz gibi. Bu dosyalar gerçekten sene içinde çok lazım oluyor. Defterleri de şöyle bir gösteriyorum. Çeşit çeşit spiralli, düz, çizgili, kareli çok tatlı defterler gelmişti. Ben BİM'in defter kalitesini beğeniyorum arkadaşlar. Peki siz hangi marketin defterini en çok seviyorsunuz? Sert kapaklı defterler de vardı. Böyle yumuşak kapaklı defterler de. Bu defteri ben çok beğendim. Kendime aldım arkadaşlar. Not alabileceğiniz çok hoş bir defterdi. Fiyatı da 129 TL'ydi. Yine böyle sade etiketler de mevcuttu.
Bakın spiralli not defterlerinden normal defterlere, kareliden çizgili defterlere kadar birçok farklı defter mevcuttu. Videomu buraya kadar izlediysen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve sevdiğin ürünü yorumlara yazmayı unutma. Hype puanı da verirsen çok sevinirim. Birbirinden güzel ve farklı videolar için beni takip etmeyi, abone olmayı unutma.